10 saniye kaldı anana avradına. Ribicik koş.
Biz öldük. Siz gidin, biz öldük.
Biz görev adamı olarak
Allah'ım! Nasıl çıkacağım?
Kaçın.
Hangi tarafa gideceğim?
Kaçın hadi.
Bu tarafa herhalde.
koşmuyor.
Raşit atla oğlum de.
Denize
Lan son anda.
<laughs> Rabia kal.
atlayınca da ölüyorsun. Geliyorum, gelmekle.
Rabia. Ananı
Son anda
Hayır
avradını.
atladım ben.
ya. Hayır ya. Ben de...
Siz niye böyle tipsiniz de ben gibiyim lan?
Veli.
Lan benimki de LPG'ye benzemiş.
Efendim?
He?
<laughs> LPG evet.
Ben nasılım ama?
Ben burada mesleğimi icra edeyim. Doktor oluyorum. Veli tipe bakayım hele.
Bak.
Mülteci misin abi sen?
Abi
<laughs>
Hangisi Veli bu?
Suriye çok güzel.
Heh, burada.
Kuantum yok ama bunda.
Nasıl kuantumsuz mu?
Oo, ben M249 aldım.
Yok.
Bak ne diyor? Hiç sakatlanmadan direkt ölüyor musun?
Ya oğlum.
Avatarındaki bir şeylere dikkat et dedi.
Benimki doktor Allah'tan bayılıyor.
Hazır.
Herkes anlamış. Direkt seçti herkes.
Başladı lan direkt. Arkadaşlar bir yaşam koridoru oluşturalım.
Ne dedi? Dirilme. Evvel Sport'tan kaç.
Anladım. Şuraya gelip durursanız şeyi arttırıyor arkadaşlar galiba, bilmiyorum.
Kilitli takım bekleniyor. Gelsenize aşağı. Şuraya.
Nereye?
Ha bu kutunun başına takım bekleniyor diyor.
M4 var, pompalı var. Mermisi biten alsın.
Tamam, ben bu kutuyu diyordum zaten.
Can yükselten o galiba.
Pompalı aldım galiba da mermisi yok.
Aha, aldım, çantama kit aldım ben.
Aldım.
Nasıl aldın?
Parayla.
Aa bu güzel. 10 mermi var lan bunda, neyse.
Kit nerede lan? Heh.
Tek tek tutarız. Tabanca. Tabanca.
Ben M4 aldım geri.
Geldiler mi?
Nereye gideceğiz şimdi?
Ben CTRL yapıp madalya şeyin arkasına saklanacağım.
Bak şu görevimiz var şu an.
Oğlum pompalıyı kim bıraktınız lan?
Buradan kaçmamız lazım. Biz devam edeceğiz galiba.
What? Map var mı?
M'de var mı map? Tab. Yok.
Açıyorum kapıyı.
Yukarıdan gideriz artık yolun gösterdiği yerden.
Odaları temizleyeceğiz herhalde. Açılın, ben doktorum.
Yukarı.
Oğlum bu beni aşar.
Bu ananı beni
Geldi. Tek yedi.
Benim M249'um gitmiş.
Arkadaşlar ilerleyeceğiz galiba buradan tahminimce. Ya şöyle görevli olursa daha güzel olur ya.
<clears throat> hikaye açtım zaten.
Mermiyi boşa boşa bitirme.
Benim M249'uma ne oldu ya?
Ya orada seçtikleriniz buraya gelmiyor ki bu hikaye.
Bir şey var orada.
Bak şurada ağrı kesici alın.
İlerleyelim, geldi.
Bak şurada.
Tek aldım. Tek atıyor lan bu arada. O kadar sıkmaya gerek yok.
Hop.
Gelsene de. Tek yiyor ha. Yalnız var ya oyun ne kadar akıcı.
Burada balta var, pompalı var.
Oğlum AK var ya tek atıyor ha.
Allah şey geliyor yine. Kaç kaç kaç.
Gelin yukarı.
Restrictor var. Arkanız bende arkadaşlar.
Anneniz. Lan bana niye sıkıyorsun oğlum?
Bom birbirinize sıkma.
Bu ne? Boksör.
Buradan gidilmiyor. Devam. Başka yerden devam ediliyor galiba.
Bakalım.
Oğlum.
Aa buradan buradan.
Neredesin? Aşkım işaret koyuluyor. C'ye basıp şey yaparsan işaretler çıkıyor. Aynen gelin gelin.
Köprüyü indir. Sürünün gelmesine sebep olur diyor. Geliyorum.
Bu patronları galiba. Devam et. Köprüyü indir diyor. Bas ona. Oğlum çok güzel lan.
Burada malzemeler de var.
Oo gelin gelin buraya gelin. Cephane mephane alın. Yanıma gelin. Şuraya cephane alın.
Oğlum boss geldi.
Oo!
Ananı avradını. Lan!
İmdat!
Lan kaç.
Ribicik sen de dur.
Yakayım onu kaç. Yakayım kaç Raşit.
Kaçtım.
Bana bakar mısın Veli?
Öldüm. Lan orada ne geliyor?
Nasıl geleceğim ki?
Tarayın arkadaşlar. Ribicik sana geliyorum.
Yukarı çıkın.
Ribicik ne yapıyorsun orada?
Birini
Heh kurtarıyor.
Biri bana sıkıyor. Ben burada asılı kaldım.
Yok kurtarıyor seni, kurtarıyor.
Tamam temizledik.
Kanka niye intihar ediyorsun?
<laughs>
Kalabalık ananı
Fulledi herkes.
Tamam hadi.
sikeyim, geliyor biri geliyor.
Eyvah!
Arkadaşlar onu molotofla yakın, molotofla. 3'e basın, o molotofla ölüyor.
Yo öldü öldü.
Arkana bak SamCro. Arkana.
Ananı beni uçurdu lan.
Anam.
Evet çok yakında
Neredesin?
Oğlum biri şey atıyor.
durdun.
Arkamız.
Yukarıdan biri mi sıktı?
Beni yaktı köpke ya.
Hadi devam edelim.
İlerlemeyelim mi?
Devam devam.
Mermilerinizi fullleyin yine.
Oğlum biri düştü yine.
Buradan yine harcadık ya.
Enerji barı.
Ben pompalı oynuyorum. Pompalı tek atıyor.
Buradan da bir yol var.
Sağa doğru galiba.
Burada kapı var.
Bir bakalım her yere.
Ay.
Ne oluyor lan?
Allah benim burada şey var. Öcü var.
Aa şu kapıya vuruyorlar galiba. Bakın. Gelin yanıma. Ay aynı yerdeymişiz.
Aa, buradan aşağı iniş mi var?
Şu kapı ne işe yarıyor?
Aşağı inelim gelin.
Arkandan biri atladı.
Gelin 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 gelin.
Arkadaşlar tüp aldım. Ananı sikeyim.
<laughs> Kim attı onu?
Oğlum.
<laughs> Tüpü atınca patlıyormuş.
Allah Allah. Azıcık ses açacağım.
Yo patlamıyor, buraya geldi.
Gelin gelin gelin. Oğlum aşağısı dolu lan.
Oh burada.
Kanka tüpü patlat. Kanka tüpü patlat.
Abi adamlar yukarı çıkmış. Ben aşağıya sıkıyorum.
Ananı avradını beni kurtar. Şunu vurun.
Geliyorum SamCro.
Onanı. Oğlum bu ne yaptı lan beni?
SamCro sana geldim.
Arkadaşlar. Sizi gavurlar sizi.
Arkadaşlar ben aşağı düştüm.
Canın sağ olsun be.
Aşağı mı düştün?
Çıktım.
Keskin nişancı cephanesi var burada. Bak yerlerde hep cephaneler var. Parlıyor.
Adam öldü ama.
Oğlum buradan nereye gidiliyor ha? Gel devam et sol. Bu kim? Shredder.
Eyvah!
Aşağı mı iniyoruz?
Rübicik kaç.
Kuşlar sürüyü.
A!
Veli Veli şuraya bak.
Bir dakika.
Oğlum kuşlar sürüyü hareket. Kuşlara vur. Ne oluyor oğlum? Ulan şey gibi hissettim lan bir an. Neydi? Walking Dead yok mu?
Resident Evil.
Altımız geldi, altımız geldi.
Oğlum bu ne lan? Bu asit tükürüyor. Orospu çocuğu üstüme kustu.
Ananı avradını. Aşağı düştüm ben de. Aa!
Aa! Gelmeyin buraya.
Nereye gittim?
Siktir ben aşağı düştüm.
Oğlum üstüme kustu orospu çocuğu.
Çık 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 çık.
Rabia.
Ananı satayım. Buraya niye indik?
Hayır.
Oğlum buraya asit kusman çok ayıp ve kötü bir davranış arkadaşım.
<laughs>
Ben aşağıdan yukarı şuradan mı çıkacağım?
80 falan kaldı.
Tırmanabiliyorsun her yerden ya. Space'te tırman.
Ay pardon. <chuckles> Hepsi hep yaratık sanıyorum ya.
SamCro geliyorum. Tövbe tövbe ne dedi?
İyi stres atmalık ha.
Değil mi?
Ama bence var ya buradan gitmeliydik ha, bilmiyorum.
Güvenli odaya gir diyor.
Güvenli odaya gir diyor.
Şurayı gösteriyor.
Bak işaret var. İşaret var. Geri dönün.
Bok güven anana avradı.
Gelin bir şuraya ya. Öldük ya.
Oğlum ben yanlış odaya girdim bir dakika.
Aha cephane cephane.
İşaret var arkadaşlar. Bu ne işareti amına koyayım?
Cephane. Sağlık. Bu ne be? Para mı bu?
İyileşmek 3 kere ücretsiz. Gelin gelin. Şuraya gelin.
Nerede iyileşeceğim? SamCro nerede?
Şurada şey var. Cephane var.
Ben alayım bir dakika.
İyi de ben zaten iyiydim ya.
Oğlum bana bırakmamışsınız ki köpkeler.
Neyi?
Cephane.
Burada keskin nişancı var. Keskin nişancı var burada.
Agalar bana biraz mermi verin de.
Bende de yok.
Güvenli oda diyor buraya da. Aa gelin gelin burada da cephane var Veli gel.
Neredesin?
Aa sniper var.
Yok mu yoksa bir dakika.
Oğlum bana da bırakın lan, hiç mermim yok.
Ay yok açılmıyormuş. Açılmıyormuş.
Lan ne oluyor?
Mermim bitti oğlum.
Arkamız zombi geliyor arkamızdan.
Ne oluyor?
Fazla mermisi olan yok mu oğlum ya?
Mermi nasıl atılıyor?
Kanka atabiliyoruz mu?
Var da nasıl atılıyor?
O tüpü kim tutuyor?
Oğlum tüpü bırak da.
Ben <laughs> patlarız lan.
<laughs>
Eyvah!
Bütün oyuncular girdikten sonra kapı kapanır diyor.
Ne oluyor oğlum?
Gel gel.
Tüpü patlat.
Herkes buraya girsin.
Ay yardım edin. Girin içeri. İçeri gir.
Kapıyı kapat.
Kapıyı kapatın.
<laughs> Kapıyı kapat. Bura açılacak şimdi.
Mermi bırakın öldürürüm sizi. Ah bitti. Çok iyiydi ya.
Güzeldi.
Güzeldi.
Bak geri ver onu. Nereye gitti?
Hazır mısınız?
Onu ver, onu ver. Onu bana ver Shredder. Lan.
Why am I doing this again?
Heh, tamam hadi gidelim. Ben tamamım. Herkes full galiba bu sefer.
Dürbün arıyorum ya. Neyse.
Tek tek sıkın bak. Önden iki kişi ön, iki kişi arka baksın bence ya.
Benim
Çok
İlk tabancayla başlayalım.
şarjörüm niye yoktu? Ya gittim silah aldım.
Tabancayla sıkıyorum aşağıya.
hızlı hareket edelim arkadaşlar. Bir yerde çok durmayın.
Ya gidelim direkt hadi o zaman.
Tüpü atıyorum buraya aşağı direkt.
Şunu bir alalım. Aynen.
Dur.
Tüpü bir atın kafalarına.
Tüp nereye gitti? Dur. Bekle.
Canavarlar gelince o tüpü patlatın.
Veli sana sıkıyormuşum ya.
Kırmızı variller var. Büyük varil var. Şu büyük varili patlatıp direkt geçebiliriz oradan. Az önce çok oyalandık. Patladı hatta. Gelin.
Ben patlattım.
Siktir, sürü geliyor. Lan vuruyorlar bana.
Oğlum niye bağırıyorsunuz? Düzgün düzgün gelin.
Nereye gidiyoruz?
Varili patlatın.
Delikanlı
Ben yolu unuttum yine.
Sürüyü öldüreceğiz.
delikanlı olun. Buraya gir.
Bence kaçalım kaçalım. Direkt kaçın.
Nereden gidiyorduk arkadaşlar? Köprüye mi?
Allah kahretmesin.
SamCro sağdan. SamCro.
Köprüye girin.
SamCro!
Lan salın beni bu çocukları.
Altımıza molotof attım. Tamam sakiniz.
Koş.
Burada muhtemelen zaten kaçmamız gerekiyor.
Shredder kaç.
Raşit kaç.
Kol atıyor. Öldü piç.
Ya şu sizin gibi Walking Dead olmaz olsun.
İlerleyin, ilerleyin, ilerleyin.
Oğlum ben aşağı mı düştüm? Niye gidemiyorum lan?
Zıpla, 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 zıpla.
Ne oluyor lan?
Dur bekleyin, molotof atarız. Sürü geliyorsa molotof atarız.
Ay.
Veli gel gel orada öyle ama gel. Helal. Oğlum adam yanarak geliyor.
<laughs>
Aha.
Neredesin sen Shredder?
Tamam. Güzel.
Nerede ki?
Herkes burada.
Hex'in yanındayım.
Shredder yere yıkıldı dedi ya.
Şu ibneye vurun ya, büyük. Öldü.
Geldiğimiz yeri koruyorum.
Ya oğlum hep bir yerden biri yakalıyor beni.
Koşuyorum. Bura açıldı artık.
Sikik orospu çocuklar.
Koşuyorum. Feribota girdim. Ay lan bug'a girdim.
Eyvah.
Aha. Ananı. Kaç.
İçeri gelin.
<clears throat> Üst kata koşuyorum.
Washington. Ananı sikeyim, arkamda sürü var.
Geldim geldim.
Ölüyorum.
Arkadaşlar yan yana olursak daha çok hayatta kalırız bence.
SamCro çok arkasın.
Evet.
Nasıl bir oyun oynuyoruz la?
Araçların olduğu yere gelin. Az önce minigun'ı koydum.
Arkadaşlar yakalandım. Oğlum.
Ay Allah.
<clears throat> Ben direkt minigun'a geçiyorum.
Ya bak ya hep yumruk yiyorum ben bu piçler yüzünden.
Böyle yukarı çıktın mı?
Gelin koruyayım. Aşağı inin.
Gel gel.
Aşağı mı iniyorsun?
Onlar oraya nasıl geçti lan?
Bombaları alın. Ne yapıyorsunuz? Bu tarafa gelin. Bize gelin. Shredder şey.
Oğlum neredesin?
Oğlum biz buraya nasıl geçtik lan?
<laughs>
Tamam olsun siz alın gelin de bombaları. İki tane alınıyor. Biz buraya...
Nasıl ya? Fazla... Ha.
Biz bombaya buraya nasıl girdik lan Muhammed? Yanlış yere gitmişiz oğlum. Aldınız mı?
Scarlet var.
Kanka burada
Ne var?
cephane var, cephane var.
Bombayı şimdi verecek herhalde. Aa verdi verdi verdi.
Hepsini almadı değil mi? Bana da var.
Bombayı alın. Aa dur, şu cephane çantasını açmam lazım.
Bunu alma.
Cephane çantası açtım.
Aa bizimkileri koru, bizimkileri koru.
Bombanın birini aldım.
Ben almışım, ben almışım.
Tamam, diğer bombayı da ben aldım. Ribicik de beni koruyun.
Bizi kim koruyacak peki?
<laughs> Sizi de Allah korusun. Shredder yanındakini öldü.
Aşağıya ineceğiz değil mi?
Evet şu şeylere. Bak patlayıcıyı yerleştir yazıyor.
Arkadaşlar arkanız güvende. Muhammed neredesin?
Atla yenge, atla atla atla.
Bir yandayım kanka.
Arkalarına gidelim.
Arkamız geldi zaten.
Oğlum ne biçim bağırıyor bunlar, insan değilsiniz ki.
Benimki koşmuyor. Stamina bitmiş.
Allah'ım.
Siktir. Ben alt kattayım.
Abi gökyüzüne ananı sikeyim aşağı aralarını aldılar.
Ben alt kattayım.
Aralar.
Ya oy ya.
Yanımda mısın böyle tamam.
Aşağı gelelim mi? Yardıma ihtiyaç var mı?
Ben kazan dairesine koyuyorum bombanın birini.
İniyorum. Ben de indim.
Ya burada var ha.
Birini koydum.
Biraz zor oldu ama indim. Beni korusana, ben de koyayım.
Ama acayip eğim kasıyoruz ha şu an. Değil mi Muhammed?
Ananı sikim, ne oluyor?
Ananı avradını.
Raşit neredesin? Beni de al.
Geliyorum, buradayım. Sana geliyorum. Burada yok. Buraya kurduk.
Tamam ben de kurdum. Hadi gidelim de buradan patlayacak bu.
Evet evet, süre sayıyor. Yukarı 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 yukarı.
Gel
Nasıl gideceğiz?
Gel.
Muhammed gel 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 Muhammed soldan gel.
Geldim kanka.
Dur buradan.
Geri merdivene çıkacağız.
Ha, geldiğimizde oradan geri gideceğiz ha.
Gel gel gel. Yani herhalde.
Gel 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 gel.
Niye benimki daha hızlı koşmuyor?
Feribota bin diyor. Bak feribota bin diyor.
Muhammed gel Muhammed.
En üste çıkın.
Geldim.
Anladım niye hızlı koşmadın. Nefesi kalmamış ki kızımın.
Evet evet.
Feribot nerede oğlum, aşağıda mı?
Amına koyayım, biz neredeyiz? Aa Ribicik bir üst kata, bir üst kata gel şuradan.
Kanka şeye bin.
Ay olmadı mı?
10 saniye kaldı anana avradına. Ribicik koş.
Biz öldük. Siz gidin, biz öldük.
Biz görev adam olarak
Allah'ım. Nasıl çıkacağım?
Kaçın.
Hangi tarafa gideceğim?
Kaçın hadi.
Bu tarafa herhalde.
koşmuyor.
Raşit atla oğlum de.
Denize
Lan son anda.
<laughs> Rabia kal.
atlayınca da ölüyorsun. Geliyorum, gelmekle.
Rabia. Ananı
Son anda
Hayır
avradını.
atladım ben.
ya. Hayır ya. Ben de patladım.
Ben atladım son anda.
Ne oldu?
Ben patladım.
Aga be. Aşkım seni unutmayacağız, merak et.
Aha dur şu animasyonu izle.
<laughs> Seni unutmayacağız.
Kaçamadım ya.
<laughs> Sen aslında denize düştün şimdi.
Aa, ben burada görünüyorum.
İlk defa oynayacağımız adam akıllı bir oyun olacak inşallah.
Gerçekten ha. Diğer oyunlar neymiş ya?
İlerlemeli güzel.